Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar P U B G New State yeni duyuru geçti ve birkaç gün içinde P U B G New State kapalı alpha beta testi çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, yalnız videoyu şöyle bir izleyelim. Videoda açıklamalar var tabi. Ee, çıkması güzel bir haber ama kötü haberimiz de var. Ama bu kötü haberi nasıl iyi haber yapabiliriz onu da anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir videoya geçersek açıklamaları size okuyacağım arkadaşlar. Normal zaten trailer'ı gösteriyor.
Since the release of the official trailer back in February, you guys have been eagerly waiting for your chance to That's why I'm so excited to announce that registrations for P U B G New State Closed Alpha will be starting in just a few days.
Burada P U B G New State fanlarına duyuruyu yapmaktan çok heyecanlı olduğunu söylüyor. Close Alpha.
With the game's current specifications along with network capabilities of potential regions, we have decided to host a closed alpha test in the United
Arkadaşlar oyun şöyle bir geçsin. Kapalı betası Amerika'da çıkıyor ve sadece Android'lere çıkıyor arkadaşlar. Başka şeye çıkmıyor yani. Ee, Android cihazlar oynayabilecek. iOS'lar falan şu an oynayamıyor. Şöyle bir devam edelim.
States and Android. With the feedback that we received from Alpha, we continue developing P U B G New State and showcase it to a much wider audience
Burada da diyor ki geri dönüşlere göre diyor belki diyor daha fazla bölgede bunu açabiliriz diyor. Şimdi Krafton biz Kore tarafı diye Kore'ye <laughs> şey yapmıştık, yoğunlaşmıştık. Gençler artık Kore'ye yoğunlaşmıyoruz. Amerika'ya yoğunlaşmamız lazım.
in the near future. Lastly, we would like to notify that iOS pre-registrations will also begin very soon, so be sure to check out our official website for the latest details.
Burada da söylüyor zaten. iOS'lar için de arkadaşlar kayıtlar yakın zamanda başlayacağını söylüyor.
We hope that you enjoy our take on the mobile P U B G experience with P U B G.
Bu şekilde yapılan açıklama. Peki ne yapacağız? Biz bu hani e, kapalı beta'ya girebilir miyiz? Nasıl girebiliriz veya şansımızı nasıl arttırabiliriz? Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey normal e, şeyi açıyorsunuz. V P N'inizi açıyorsunuz. <laughs> Amerika'dan bağlanıyorsunuz bu sefer. Amerika'dan girişinizi yapıyorsunuz. Ondan sonra Amerika V P N'i açıkken Gmail'den hesap açıyorsunuz. Gmail'den hesabınızı açtıktan sonra da arkadaşlar o hesabı gidip Play Store'a bağlıyorsunuz. Play Store'a bağladığınızda tabi hala V P N açık. Play Store'a bağladıktan sonra da arkadaşlar e, oradan P U B G New State'e ön kayıt yaptırıyorsunuz. Amerika üzerinden yaptırmış oluyorsunuz ve bu şekilde şansınızı ciddi manada arttırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, video bu kadardı. Kısa olacaktı. Hızlıca açıklamaya çalıştım. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.